Merhaba arkadaşlar. Fasulye diblesi yapalım. Malzemelerimiz bir kilo fasulye, bir adet domates, bir adet soğan ve pirincimiz bir su bardağı sıcak suda ıslatıyoruz. Ayrı bir tencerede küçük küçük doğradığımız fasulye ile domatesi bir su bardağı sıcak suyla pişiriyoruz. Ara ara da karıştırıyoruz pişme esnasında. Pilavı yapacak olduğumuz tencereye sıvı yağımızı ilave ediyoruz. iki yemek kaşığı. Üstüne yemeklik doğradığımız soğanları ilave ediyoruz. Kavuruyoruz. Kavrulduktan sonra da ıslattığımız pirincimizi yıkayıp ilave edip birlikte kavuruyoruz. Bir yemek kaşığı tereyağı ilave edip yağın erimesini sağlıyoruz. Ayrı tencerede pişirdiğimiz fasulyeyi kavurduğumuz bu karışıma ilave ediyoruz. Birlikte kavuruyoruz yine. Tuzunu bir tatlı kaşığı tuz ve yarım tatlı kaşığı karabiber ilave edip yarım su bardağı da sıcak suyumuzu ilave ettikten sonra tenceremizin kapağını kapatıp kısık ateşte pirinçlerimizin pişmesini sağlıyoruz. Pişen pilavımızı yarım saat dinlendirdikten sonra servis edebiliriz. Yapacaklara şimdiden afiyet olsun.